üç Ekim Almanya'da resmi tatil. Neden?
Almanya'nın birleşmesinden dolayı.
Bilmiyorum. Kusura bakmayın. üç Ekim.
Ee, iki Almanya'nın birleşmesinden, Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesinden dolayı bildiğim kadarıyla.
üç Ekim tarihi size neyi hatırlatıyor?
üç Ekim tarihi, vallahi şu anda hatırlayamadım ama üç Ekim tarihi.
Deutsche Einheit olduğu için.
üç Ekim Doğu ile Almanya'nın bir birleşmesi, birleşmesi için.
Vallahi hiç bilmiyorum.
üç Ekim Almanya'da resmi tatil. Neden?
Herbstferien olması lazım.
Weiß ich nicht. Hauptsache ich habe keine Schule. Ähm.
Almanya'nın Ostseite ile Westseite'nin birleştiği zaman.
İki Almanya'nın birleşmesini hazırlayan en önemli olay kuşkusuz Berlin Duvarı'nın yıkılışı oldu. Binlerce Doğu Alman dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz akşamı Batı'ya geçmek üzere Berlin Duvarı'na hücum etti. Doğu ve Batı'yı yirmi sekiz yıl boyunca ayıran duvarın yıkılışı üzerine iki tarafta da kutlamalar yapıldı. Ve iki Almanya bu olaydan yaklaşık bir yıl sonra üç Ekim bin dokuz yüz doksanda resmen birleşti. O günden bu yana her üç Ekim Almanya'da Birleşme Günü olarak resmi bayram ilan edildi. Ne var ki bir devlet bayramı olmaktan öteye gidemedi bu kutlamalar. Devlet yöneticileri barış, demokrasi ve özgürlük adına büyük konuşmalar yapsalar ve pembe tablolar çizseler de hem Doğu hem de Batı'da yaşayan halk birleşme konusunda pek de iyimser düşünmüyor.
Sevgili izleyiciler, Avrupa'da Hayatta Söz Sizde bölümünde iki Almanya'nın birleşmesinin yirmi ikinci yıl dönümü nedeniyle birleşmeyi ve bundan göçmenlerin nasıl etkilendiklerini konu ediyoruz. Doğu ve Batı'nın birleşmesine nasıl bakıyorsunuz? Birleşme ile neler değişti Almanya'da? Olumlu veya olumsuz?
Um, Valla o konularda pek şeyim yok ama birleşmesi her zaman için iyidir diye düşünüyorum. Tabii pek de bilgim yok yani.
Almanya'da normalinde kötü. Niçin kötü? Çünkü e, ekonomi bakımından yani halkın daha çok işsiz kalmasına sebep olarak görüyorum ben.
Em, yani bizim Geschichte'de falan öğrendiğimiz şeylere e, şeylere rağmen öyle diyeyim, iyi oldu çünkü çoğu aileler ayrılmıştı, bir Mauer vardı. O Mauer yüzünden hani e, Ost ve West ayrıydı. O Mauer yıkıldıktan sonra zaten bütün aileler geri birleştiği için iyi oldu bence.
Bu Berlin tarafı normalde şey ekonomi olarak daha geri, yani sonradan gelişmiş. İki Almanya'nın birleşmesinden dolayı tabii ki bu Almanya'nın genel ekonomisine bayağı zarar oldu. Ee, bu da tabii ki sonradan e, göç aldığı için sonradan gelen Türk ve diğer e, göçmenler için biraz daha e, dezavantaj oldu.
Hem olumlu hem olumsuz. Şimdi iki, iki milletin birleşmesi tabii ki güzel bir şey. İkinci olarak e, Doğu'da yabancı düşmanlığının daha fazla olması tabii bu biraz etki yapıyor. E, biz yabancılar üzerine tabii bu Batı Almanya'da yaşayan Türklerin üzerine baskılar daha da fazla artıyor tabii.
Şimdi e, biz otuz üç senede burada yaşadığımız için e, Batı'nın Doğu'nun birleşmesiyle itibaren e, bizden e, belirli bir e, çalıştığımız ücretlerden belirli bir şeyler talep ettiler ve hala da kesiyorlar. E, Efendime söyleyeyim, oradaki insanların buraya gelmesi fakat buradakilerin oraya gidememesi, yani oradakilerin çoğunlukla burada iş yapabil yapması e, ve de e, nasıl söyleyeyim daha az e, maaş almaları, e, yani bu gibi sıkıntıları burada doğurdu. Emekçiler arasında rekabetleri, rekabeti arttırdı daha doğrusu. Aynı bu e, şey gibi oldu. Bu e, Avrupa'ya gelen bu yeni Bulgaristan gibi olsun, ne bileyim efendime söyleyeyim Romanya gibi olsun. Aynı bu şekilde.
Olumlu bakmıyoruz. Çünkü her yer daha çok karışık oldu. Şimdi oradaki insanlar bu tarafa doğru geliyor. Buradakiler oraya zaten gitmiyor. Hep buralar dolu olduğu için insanlar rahat yaşayamıyor ki artık buralarda. İstedikleri gibi yaşayamıyorlar. Ee, bir de bu yabancı düşmanlık yüzünden de bayağı bir sorun yaşıyoruz yani. Ondandır.
Valla bana sorarsanız Batı Almanya'ya e, maddi külfet getirdi. Çünkü onarımıdır, iş imkanlarıdır, yoludur, işte sanayisidir, yer, yer altı işte çalışmalarıdır. Baya büyük bir yoğunluk getirdi. Dolayısıyla e, safi milli hasılada da bir takım şeyler oldu. Yani bir takım e, eksilmeler oldu. Yani halk e, tabii zorlandı o konuda.
Ya ona bakarsanız e, herhangi bir ayrım, her ayrım e, tabii kötülüktür. Çünkü bir birlik olmak için, herkes e, birlik olmak için çalışıyor. E, Avrupa olsun, Almanya olsun. E, bizim için tabii ki iki kafa bir kafadan daha iyidir her zaman. Bir de yarın boş olduğumuz için güzelce bir uyku alacağım. Öylelikle yani.